Abi diğer videoya gay gibi ya da Mete Kaya gibi <laughs> gay gibi ya da oğlum bak öyle şeyler deme. Kimseye böyle şeyler demeyin kardeşim. Neyse gay olarak yapmayacağım. Sadece Mete Kaya'nın girişini yap. Hello. Ben Mete. Mal. Evet bugün abi YouTube'un kendi gösterdiği videolarınızı izleyen YouTuber'lar var ama aralarından bazıları gerçek değil. Onlara ben ayıklayacağım, merak etmeyin. Onların aralarında zaten bildiklerim de var. Bizi izleyen kimmiş bakacağız ve göreceğiz. Neyse bir önceki videoya ilk yorum atanlardan Kaan kardeşimizi koyalım. Size çıkmak istiyorsunuz artık şu bildirime basıp bunu işaretleyeyim be. Bu arada videoda sponsorluk olabilir kardeşim, hemen aileyiz aileyiz diyoruz, paraları sen yiyorsun deme. Tamam aileyiz ama yani paraları da ben yiyeceğim dermiş. Kardeşim şimdi biz bu parayı alacağız. Direkt şey de yapacağız yani, hiç merak etmeyin. Bilen biliyor. Senin ayakkabından
Su içilir abim benim.
şöyle sansürlü göreceksiniz. Sırayla gideceğiz çünkü. Evet ilk sıradakine geliyoruz. Kartal. Kartal 5.
Yiyorsa bunu da yap Eagle
Takipçime bayram harçlığı gönderdi.
okurken bir kardeşimiz kendisi için garip bir şey istemiş. Yiyorsa bana bayram harçlığı at demiş. Pekala yapıyorum. Hemen Instagram
Peki ala.
adresini istedim, verdi.
<laughs> Peki
Ardından bana IBAN vermesini bayram harçlığı gönderdi. Merak etmeyin 5 lira. Bu kanalı takip edersen her an ve ben gerçekten eğleniyorum.
Oy, bayağı fazla göndermiş.
Bundan sonra yapmamı istediğiniz şeyleri mutlaka yorum olarak yazın.
Mustafa ne yapıyorsun? Evet bende de evde bir tane 5 euro buldum. Eğer siz de bana bayram harçlığı gönder yazarsanız belki 5 euro gönderebilirim. Bu gerçektir herhalde. Gerçek, geçersiz yazmıyor ya. Evet sıradaki kanalımız Stoken Twins. Bu kim lan? Yani 67 milyon abonesi varmış. Ha aboneymiş, şimdi tanıdım. Tamam. Bu kanal izlemiyordur herhalde ya. İzlemiyordur bakayım.
Hayır, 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 evet.
Bu karşınıza çıkmıştır bu kanal. Sürekli aboneyle alakalı videolar çekiyorlar. Bayağı abone kastılar böyle. Yani şu an 70 milyona doğru ilerliyorlar. Bunlar da Mr. Beast'e geçmeyi hedefliyor. Ama abi herkes neden şunu çalıyor? Abone ol kurabiye. Kardeşim bu Mr. Beast'in taktiği ya. Neyse bu kanal izlemiyordur ya. Evet sıradaki kanalımız Eroli'ye. Berk izliyordur ya Berk. Bunların hepsi Eroli'ye yüzünden.
<laughs> Ne yaptım la?
Kardeş senin yüzünden böyle editler çıkmaz normal ya.
Lan Max'le mi şiplediniz adamı? Oğlum bir dakika, Max erkek değil mi diye?
Lan Max erkek değil miydi oğlum?
Evet oğlum, erkek diye biliyorum ben. Max kız diyenler 1800 like lan, nasıl Max kız oğlum, bir dakika ya.
Max ismi erkek ya, ben oradan bir şey yaptım.
Oğlum bunda hiç kızlık bir belirti yok ki. He, çizgiden belli oluyor.
Shop çizgi falan. <laughs> Neyse.
Neyse ya. Can al kanki, bu senin olsun, benim melodim var da. Ulan
<laughs> Max mi güzel, Melody mi güzel dersen ben Melody derim abi, çünkü Max'in hiçbir yere görünmüyor ki ya. Max'in yüzünü bile bilmiyorum. Sıradaki kanalımız YouTube'un seferi Kaya Agi. Şaka yapmıyorum, adam cidden YouTube'un seferi aga. Şu anda en fazla izlenen benim kanalda bak, başlangıçta kitlenizin en fazla izlediği kanallar Mete Kayagil. 1,5 yıl geçti yani, şu anda buradayım. Yine Mete Kayagil var. Yani gösteriyor.
Oya basacağım, sonra da zengin olacağım.
Efekan bayramda para basıp büyükleri kandırıyor.
Hı?
Ya onlar gerçek para gibi ya sanki.
Efekan, ben sana en büyük para olan 200 lirayı vereceğim. Sen de karşılığında bana o doları vereceksin, tamam mı? Öyle olsun. <laughs> Oha lan, 100 dolarım oldu.
100 dolar.
Bu çocuk cidden saf.
Efekan, sen bana o pembeleri ver, ben sana mavileri vereyim, olur
Bu arada bunlar gerçek gibi görünüyor lan.
mu?
Peki.
Al bakalım.
Vallahi bakkala gitsen böyle 50-60 yaşındaki amca olsa onu kandırırsın ama öyle şeyler yapmayın. Evet, biraz daha hızlı geçelim. Kaiser var. İzlemiştir aga. Yani %100 izlemiştir. Adamla zaten video falan çektik. Brawl Stars Topic yani izlememiştir. Bu ne alaka oğlum? M2 B. Sadece merakımdan bir tane
İçine kimsenin bulamayacağı gizli.
Yatağımızı elektrikli bir arabaya dönüştürdük.
İşte bu.
Bunun için yatağın gereksiz parçalarını söküp sadece çerçevesini bıraktık. Çünkü yatağımızın ağır olmaması gerekiyordu. Daha sonra yatağımızın boyutlarını bir tahta ayarlayıp onu yatağa montalayacağız. Yatağı hareket ettirmek için ise her bir köşesine tekerlekler ekleyeceğiz.
yataktan araba yapmışlar adamlar.
Bunun için bir tane
Yani bu krallar beni izlemiş midir hiç bilmiyorum da.
kontraplak, 4 tane tek,
Olabilir yani. Eğer aranızda beni <laughs> izleyip YouTuber olan varsa yorum yazsın. YouTuber olmazsanız bile yazın.
sonra ayarladığımız kontraplağı kesmek oldu.
Bayağı.
Abi olay bu. İşte bu.
Adamlar harbiden yaptı aga. Ama bu şey gibi, bu biraz riskli.
Bu videonun devamını izlemek için
Ahmetcan Dündar izlememiştir çünkü bizim çektiğimiz şeylerle onun alakası yok. Ama Türk adam yani, Türk olduğu için izleme olasılığı var. Evet, sıradaki liste Mr. Beast. Aga anasını yani burada da harbi bunu dersin yani. Bu ne oğlum? Lan nasıl Mr. Beast izleyecek bize? Yok yani ebesinin seninle beraber biri daha yürüyor, koşuyor. Yani bence Mr. Beast %1 ihtimal izlemiştir. Belki Türkiye'ye böyle girmiştir. Belki o. Belki o. O da imkansız. Bence izlememiş. Evet, sırada Borolo var. Borolo da izlemiştir diye düşünüyorum zaten. Normal. İsseyi. Bu kim oğlum? İsseyi. What the? Abi bizim yerli Semih Varol videoları. Abi böyle videoların amaçları ne ya? Büyücü öpücük. Abi böyle videolar çok kötü geliyor bana ya. Ya ben yani zor durumda kalsam bile ben böyle videolar yapmazdım. Sırada onun adı Yes Michael Jordan. Evet, Bedir abimiz bizi izliyormuş. Bedir abi 100.000 plaketi alırsan abi bunu nasıl yazdıracaksın? Komedi dans üçlüsü Bedir Arslan. Yes Michael Jordan. Abi bunu okurken bile ağzım yoruldu. Allah aşkına kanalın ismini sadece komedi dans üçlüsü yap. Evet, Bedir abimiz en son bizi savunmuştu. Biliyor. Bedir abi bir abidir bizim için.
Ben bana atmamış Bedir abi.
Abi görüyor musun ya? Adam bize diss atmış abi. Hayırdır ya? Bedir abi adam Sigma gülüşünü koruyor. Sigma. <laughs> Sigma. Adamın kombin 10 numara değil mi?
Benim kardeşime, Can Demir'e kimse sen de bir gün patlıcan diyemez. Burada Bedir abisi var.
Helal olsun.
Michael Jordan. Benden başka kimse ona diss atamaz.
İşte be. Ve adam durmamış. Mert Sarı'ya bir de diss yollamış.
Yo, yo.
Yo. Yeah. Bam. Sana yapmadım ama Mert Sarı'ya yap.
Bana bak Mert Sarı.
Bak evladım ona can derler. Herkes bizleri çok severler. Ağır mağır güçlüyüz ama kimse bize
bitiremez ha.
Senin adın Mert Sarı. Damı üstünde
saksan. Bu ne biçim? Lacivert. Sen sarıysan biz lacivert.
Lacivert.
Lacivert. Lacivert.
Biz anlamayız sarıdan.
Lacivert. Abi bundan siyah seviyordum. Bundan sonra lacivertçiyim. Bedir abi saygıdan abi. Evet, sıradaki kanalımız Titan Oyuncu. Titan Oyuncu'yu birkaç kere yorumda görmüştüm diye hatırlıyorum. Bir de Sempatiko Fırat abi de izlemiş olabilir. Kanalda bir tane yorumu vardı benim. Aynen. Ayrı yazılan ki bu abiler de futbol kanalıydı diye hatırlıyorum. No No Man. Abi bu kim? Böyle kanallar nasıl beni izliyor ya? Abi vallahi bak beynim zaten yeni yeni düzelmeye başladı. Kaldıramam. Gözünü seveyim. Bu kral sen nasıl 11 milyon abonem var ya? 11 milyon abonem var, burada 199 var. Ne alaka oğlum? Vallahi bak beynim düşüyor abi. Hiç izleyemem. Evet, sıradaki kanal Uçamayan Şutör. Uçamayan Şutör.
Bugün Siirt'teyiz. Burada Siirt Spor Salonu'na geldik ve çok özel bir
Yani bu abi de izlemiş olabilir mi? Olabilir belki.
Bitlis'teyiz.
Belki.
Bitlis'te ziyaret edeceğimiz sahanın manzarasına inanamayacaksınız.
Let's dance. Let's dance.
Bu saha Tatvan'da Gençlik Spor'un büyük spor tesisinin içinde.
O şarkı aklıma geldi. Ben şey diyorum ya. Bazen yanlış info verebiliyor. Acit K bir tane kuşları vardı diye hatırlıyorum. Ne derim, fareye benzer bir şey vardı ya. Panda Boy'u tanımıyorum, 54 milyon abonesi var. Ay yine az önceki videolar gibi mi video çekiyorsunuz?
Rock, paper, scissors.
Yeah.
Bir de nasıl pizza oğlum bu? Bu ne lan? Oğlum böyle video çekenleri anlamıyorum. İleride belki ben de çeker miyim diye düşünüyorum. Bir aboneye ihtiyacım var. Burada 999.999 ya. Evet, şu anda abonemiz artıyor. Evet, 998, 999. Evet, son bir kişi kaldı. Hadi abone olun. Lord Ezel. Ezel abi izlemiştir, Ezel abi. Abimizdir. Türk Bey TV. Kuzey Yanık da izlemiş olabilir. Ben bir tane videolarında Bedir abi gördüm. Yes Michael Jordan falan koymuşlardı böyle. Belki oradan görmüş olabilirler. Yes Michael Jordan'ı görmüş olabilirler.
Telefonu verir misin?
Abi hop. Neler izliyorsun?
I am Jose Mourinho.
Bana ayarlasana bir zahmet.
Hayırdır lan?
Salim
Ne oluyor? Arda Güler'e falan bir mesaj mı attınız?
abi niye ailene arabayı vurduğunu demiyorsun? Sonra arabayı yaptırırsın.
Niye?
Benim gezdiğim yerleri
Ne zaman ablacığım?
O arkadaşım var diye.
Oğlum şu an ne oluyor lan?
Aa, bebeğim neden benden ayrıldı?
Erdin mi Yavrum ben sana döneceğim demedim mi? Sen niye burada herkes?
<laughs> Baba <laughs> değil dediyse. Evet, sıradaki kanalımız DDNG Enes Batur. Yok evet, YouTube <laughs> şey uyuyor gibi bir şey şu anda yani YouTube açıp izlemiyordur bile. Belki. Evet, biraz daha hızlı geçiyorum. Hajime 14 milyon abone, tanımıyorum. Gaming Hüseyin Mert. Hüseyin Mert abi de izlemiş olabilir, geçen konuştuk. Minecraft rolleri yorum atmışlardı. Bu da doğru. Onur Bilge, Onur abi belki izlemiş olabilir, belki denk gelmiştir. Catalina izlemiş olabilir. Ali Sürücü acı videoları falan çekiyordu. Yani bu abi belki yani benim kanalımı neden izlesin diye düşünüyorum. Abi sen acı çekmiyor muydun? Ne oldu lan? Abi içeriği biraz değiştirmiş sanırım.
Mini mini bir kuş konmuştur, pencereme konmuştur. Aldım onu içeriye, vık vık diye, zık zık diye. Ali lan lan mini mini bir kuş
<laughs>